Merhabalar. İlk bölümde renklerle başlıyoruz. Bu bölümde ve diğer bölümlerde de göreceğiniz gibi olabildiğince fazla oyun içeriği sunmaya çalıştım. Öncelikle bu bölümde hangi materyalleri kullanabileceğimize bir göz atalım. Kaynaklarda flash kartlarımız var. Dilerseniz bunları bastırdıktan sonra bir kartona yapıştırıp keserek hazırlayabilirsiniz. Ya da hazır olanı kullanmak yerine çocuğunuzla beraber renkli kartonlarla da hazırlayabilirsiniz. Flash kartlardan ikişer adet hazırlar ya da bastırırsanız resimlerdeki gibi eşleştirme oyunu oynayabilirsiniz. Eşleştirme oyununun nasıl oynanacağından kısaca bir bahsedeyim. Önce tüm kartlar kapalı olarak dizilir. Ardından içinden herhangi iki kart açılır. Amacımız kartları birbiriyle eşleştirmek. Tabii asıl amacımız İngilizce öğrenimi olduğu için her açılan karttaki rengi söylememiz gerekiyor. Açılan iki kartta da aynı renk varsa bir kenara ayırıyoruz. Değilse kartları tekrar kapatıyoruz ve sıra diğer kişiye geçiyor. Yerdeki tüm kartlar bitene kadar da oyunumuza devam ediyoruz. Basılı flash kartları haricinde kaynaklarda linki bulunan Scratch blok tabanlı kodlama programı ile hazırladığım sesli flash kartlar ve oyunlardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda şarkılar oldukça önemliler. Bunun haricinde evinizdeki oyun hamurları, renkli toplar, misketler, balonlar, oyuncaklar, renkleri gösterebileceğiniz herhangi bir eşya bile işinize yarayacaktır. Şimdi de kullanabileceğimiz soru örneklerine geçelim. What color is this? Bu ne renk? Diye sorabilirsiniz elinizde bir flash kart tutarken. Cevap olarak da this is red, this is blue olarak cevap verebilirler. Ya da sadece rengi söylemeleri bile ilk aşamada yeterli olacaktır. İkinci olarak what is your favorite color? En sevdiğin renk nedir diye sorabiliriz. Cevap olarak da my favorite color is yellow ya da yine sadece rengi söyleseler bile yeterli. Önemli olan soru kalıplarını öğrenmeleri değil, bunları ezberlemelerini beklemeyelim. Ancak kulak aşinalığı olması açısından sizin bu soru kalıplarını yöneltmenizi tavsiye ederim. Hatta sadece oyunlarda değil, gün içinde de ara ara başka şeylerle uğraşırken, örneğin giyecekleri kıyafetleri seçerken de what color is this diye sorabilirsiniz. Pekiştirme amaçlı oldukça yararlı olacaktır. Hadi şimdi hangi renkleri öğreteceğimize bir bakalım. Gördüğünüz gibi tam 11 tane rengimiz var. Eğer telaffuzlarında takılırsanız Google Translate'ten yararlanabilirsiniz. Ya da kaynaklarda linkini eklediğim sesli flashkartlarla çalışmalar yapabilirsiniz. Başlarken yaşlarına göre 3 renk yeterli olacaktır. Çocuğunuz ilk oyunda verdiğiniz hedef renkleri öğrendiyse artık yavaş yavaş üzerine birer ikişer renk ekleyerek farklı oyunlarla devam edebilirsiniz. Şimdi de şarkı önerilerimize bir göz atalım. Şarkıların linkleri kaynaklarda bulunduğu gibi ekranda gördüğünüz kare kodları okutarak da ilgili şarkılara ulaşabilirsiniz. Şimdi en akılda kalıcı olanlardan What's Your Favorite Color şarkısını şöyle kısaca bir dinleyelim ve bu bölümü kapatalım. Görüşmek üzere.
My favorite color's blue. How about you? How about you? My favorite color's blue. How about you? How about you?